I told that boy not to bring those girls round here. Look at the dang mess he started.
Şuraları kapatalım abi. Oralardan çok kaçıyorlar çünkü. Ha, bu üst katta doğuyor. Okey. Hemen dedeyi besleyelim bir. Nerede dedemiz? Hemen çok hızlı vermemiz lazım.
It'll perk you right up.
Yeteneğimi kullanacağım şimdi. Buraya kullanmayacağım yeteneğimi.
Grandma would have never let this happen.
Ana kapıyı bak, bir tanesini buraya kullanacağız mesela. Şimdi kilidimi attım buraya. Burası önemli bir çıkış noktası çünkü. Buraya attık. Buraya da atalım. Bir de burası. Bir tanesi yukarı çıktı. Şimdi buraya kilitleyeceğim. Bir de kendi kilidimi atacağım. Buradan da çıkartmayacağım. Gördünüz değil mi onu? Ah be. What?
It's gonna be much more for the worse if the others find you, I promise you that.
Tansiyonumuz düştü galiba. Neyse, sıkıntı yok. Adam yaşlı adam sonuçta.
Damn kids. Where'd they go?
Mahzendeki adamı gösteriyor ya. Mahzende adam. Yakaladım. Güzel. Grandpa'yı besleyeceğim şimdi. Nice.
I blocked the main exits outside.
This is for your own.
Bir tanesi dışarıda diyor.
Grandpa dedem. Getirdim sana.
That's it. Tastes good, don't it?
100 olmuş bu arada bizim kan. Hepsini verdim buna şimdi. Verdi, güzel.
I can't think straight for this craziness going on.
Bir tanesi mahzende hala ya. O hala mahzenden çıkamamış. Eleman ne dedi, dışarıda mı dedi? O mahzendekini aslında yakalayabiliriz biliyor musun? Şurada kan mı var? Alalım. Grandpa maksimum level'da halelerini gösteriyor sürekli. Bir de skill'lerimiz daha hızlı oluyor. Ha, bizim elemanmış bu ya.
They might be escaping. I can't hear nothing.
Tam önümüzde. Tam burada.
It's too foggy.
Şurada bir yerde.
Can't focus. Need to clear my head.
3 kişi hayatta değil mi şu an? Neyse ben yukarı çıkacağım ya. Mahzende zaten yakalamamız zor bunları. Hani çok giriş çıkış yeri olduğu için.
I'm gonna smack that Johnny upside his doggone head. This is all his doing.
Şuradan kan alabiliriz ama. Kan alalım, yukarı çıkalım.
I think I saw one outside.
Bir tanesini dışarıda gördüm diyor eleman. Çıkalım. Belki önüne çıkarız buradan. Gördüm. Onu hemen yakalamamız lazım orada. O kızı.
Everybody shut the heck up. I can't hear nothing with all this dang racket.
Oo, hepsi orada. Bir dakika. Hepsi orada.
Well, looks as if somebody's leaking.
Hadi öl be ablacım be. İnşallah kilitli de orası. Kahretsin. Kanları takip edelim. O aradan geçecek ya. Yakaladım. Güzel. <clears throat> Çok panik yaptı bu arada. Güzel, ikisini ben öldürdüm. Bir tane daha alırsam yeterli bana.
Enjoy being violent, but I got no choice here.
Çok panikledi. Kan 100 oldu zaten şu an. Bura kilitlenmiyor mu? Lockpick'le açıldığı için. Evet. Lock olmuyor tekrar.
Mahzende bunlar galiba hala ya.
Fresh as it gets.
Hala mahzendeler galiba.
Drink up now.
Güzel, 100 oldu. 100 verdik yine. Buradaki kapılar açılmış ama bir dakika dur. Skill'de olsun yine dinleyeceğim bu arada. Benim dinlediğimi anlıyor galiba ya. Duruyor. Durunca şey yapamıyor sanırım. O an duruyor gibi.
If you don't stop with the runaround, I'm gonna feed your giblets to Grandpa.
Gördüm.
That one ain't gonna make it much further.
Evet, bir yerlere saklanıyor abi. Oradan dışarı atlayacak. Aa, tuzak koymuş oraya. Vay namussuz. Görüyor musun? O da biliyor ha. Çaldım. Çok güzel yere atmış tuzağı. İnanılmaz. Zor oldu direkt. Bir kere KS de biz yapalım ya.
This'll shut you up.
Kanka KS yaptım ama özür dilerim ya. Grandpa'yı besleyelim yine. O da çıktı galiba. Gel gel. O kaçtı mı ya? Ne oldu? Çıktı. Kilit. Evet, hepsi ölmüş bu arada. 3 öldürmüşüz. Leatherface de bir tane öldürmüş. Ha, o da öldürmüş. <clears throat> Şey güzel ya. Cook çok iyi abi. Görmesi falan mükemmel. Nasıl yakaladık direkt elemanı? Ama dinlediğimizi anlıyorlar galiba. Dolaba falan giriyorlar. Çünkü katil mesela yaklaşınca ekran sararıyor ya böyle kurbanın perspektifinden. Cook dinlerken de herhalde sarılaşıyor o şekilde. Öyle düşünüyorum. Yoksa güçlü olur. O sararmaya başladığında duruyor galiba. Hareket etmiyor, o yüzden saptayamıyoruz yani. Bir hafif hareket etmesi lazım. GG.